Efendim, oturduğumuz yerden bayrama hazırlığımız başladı. Oturduğumuz yerden süslendik. Oturduğumuz yerden içimizdeki güzellikleri attık, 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 attık. Ancak bu tipe ulaştık. <laughs> Sizin için kuaföre gidecektim. Kuaför kapatmış bütün defterleri. Sizin için saçımı başımı kendim yapıp üzerine bir de makyaj olacaktı. Hatta hazırlamıştım makyaj malzemelerini. Kusurların kapanamayacağını fark ettim. Efendim, kusurlarınız yaşamınız olsun. Makyajınız sevgi. Bugün de bayramın ilk günü. Ne kadar da yorgun bir gönülle selamlıyorum ben bugünü. Yine de günaydın, günaydın, günaydın.